Bir farklı hissettiriyor.
Ananı sikeyim, geçenkinin aynısını yaşadım yine ya. Siz onu...
İnternet kafedeyim gibi hissettiriyor biraz.
Holy shit man.
Gel bir vuruşluk canı kaldı.
Haydi lan.
Kral bıraksana beni be.
Deagle mı var ben?
Peşimden geliyorlar. Patlatın.
Çabuk gel.
Eyvallah eyvallah.
Gençler yanımda. Üstümüze indi bir piç. Kim vurdu lan Fırat'ı?
Nereden oğlum ya?
Kahpeler.
Canı çok az onun var ya, bitirdim onu. Oğlum bana kim vuruyor? Sikeceğim şimdi ama bak.
Aa sen bayık mısın? Onurhan niye girmedin?
La ölsene.
Onurhan arkamdan da yedin.
Onurhan.
Arkamdan da yedin Onurhan.
Öldürün kendiniz.
Öldürek mi?
Oğlum kendinizi öldürseniz ama.
Öldürün. Hı hı.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Nuran bir de benim loot'u alıyor, kendini öldürsene diyor.
Epey öldürmeyi mi?
Teşekkür ederim. <laughs> Oğlum mor şeyim gitti ya. Bu salakları vurmamız lazım. Altımız Fırat'ın yanında.
Adam geliyor. Geldi yanımıza. Oğlum bu ne lan? Aa.
Pompalısı var mı? Var.
Uuu shit. Onur gel şunları hemen patlat. Hemen gel gel gel.
Olur. Beyaz o. Diğeri de çalının içinde. Ya abole, ya abole işin. Gel gel.
Aşağı karşı tarafta da var.
Şunu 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 şunu.
Şu an vurdun mu onu bu tarafta?
Efkan topuk kaç.
Vuramadım.
Pompalım yok ki ya.
Beyaz Cabir. Düşürdün mü?
Evet evet. Çek kendini amına koyduğum.
İyisin. İyi de boşa geldik amına. Keşke ben diğerine gideydim.
Evet ya.
<laughs>
Ayak sesi.
Onur abını alın.
10 canım var amına koyayım.
Önüme geliyor, önüme önüme.
Onur
Oğlum ölüyorum ölüyorum.
La adam var. Beyaz. Gençler şu arabadaki beyaz. Şurada.
Köprüye doğru iki kişi geliyor.
üstümüze mi geliyorlar lan?
Adam Efkan'ın arkasına indi la.
Oğlum şu çalının içinde adam.
Evet gördüm. Vurdum 50. Kalkanı yok. Kalkan attı.
Aa lan dans bombası attı.
Tamam vurdum onu.
Gel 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 gel
Bu
Çalı içi.
gel bak gel.
çalı içine bayağı vurdum. Devirdim.
Nak çalı.
Şu dağ başındakine. Dağ başındaki low. Hiç canı yok. Ananı sikeyim.
Ananı amına koyayım. Bu nasıl vurdu bana ya?
Sıkıntılardayız. Ben birini low bırakmıştım ama onlar hepimizi low bıraktı.
Orada mı?
Cabir dur. Bana açıver. Kafasını çıkarsın, saplayayım onu. Devirdim bir.
Oo.
Şöyle bir şey yapacağım. Geldi arkamıza.
Oğlum yine birini düşürdüm de yattım aşağı.
Oğlum.
Ha neredesin?
Ben de yattım.
Niye kaldıramıyorum?
Amına koyayım arkamda
Ananı sik.
Ben dışarıdayım.
ya.
Oğlum nasıl 4
Oğlum
Aa.
ekip varız la?
ne pompalı var. Bir taramalıya kaldım amına koyayım.
Oğlum rush itemimiz yoktu ya.
Sonuçlar yükleniyor.
One Two'un falan olsa aralarına girecektim.
Çünkü birisini düşürdük.
Evet.
Ya sen düşürdüydün çok rahat oynardık.
Birini direkt 100 vurdum.
Durun lan.
Atlayıp onu kaldıranı vuracaktık.
Tekrar oynamayın.
Ha dur.
Lobiye dön.
Lobiye dönüp öyle hazır verin. O sırada alsın şey.
Mavi Pompalı var isteyen.
Yıldırım bulursanız yıldırım daha hoş olur.
Gel hadi gel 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 ama. Gel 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 gel.
Siktir Fırat, sen bunları nereden buluyorsun la? Amına kodumun hayatı.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> O zaman Fırat gel, ben de sana daha güzel bir hediye vereyim gel. Onu anca bu keser çünkü.
Yo yo oğlum var, iki tane var. Al onu al.
Şş, rahatta kal. Sen onu al, daha iyi çünkü. Ben bunu taşırım. Aha mamut.
Aa mamut var.
Bende var zaten bu arada.
Oğlum senin set tamam amına.
Bende zaten mamut var, onu oynayacak birisi alsın. Mermim yok ama.
Bu hem can dolduruyor hem kalkan değil mi?
O direkt seni sıfırdan full yapıyor. Yavaş yavaş dolduruyor ama.
O zaman buraya iki tane medkit attım oraya.
Fırat ona 102 attım.
Nak beyaz yiyenler.
Evet.
Ne yapıyorsun eş?
Düştü mü o?
Ay,
Düştü. Üstüme geliyor gerizekalı.
bok mu arıyorsun orada? Şimdi de ben ölüyorum. Aa mermim bitti.
La.
Kayuyu kaçırma vur. Oo orada bir kişi daha var. Ananı sikeyim. Füzemizi atıyorlar. Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum arkamızda adam amına.
Önümüzden de sıkıyorlar sanki.
Aa, tam o low. Şu 117. Ölmememiz lazım gençler.
Efkan öldür kendini.
Taraf var, bu taraf var.
Evet.
Oğlum canları çok az bunların. Hayır nereye gittiniz siz amına koyayım?
Hayır.
Oğlum siz benimle oynuyorsunuz diye dedim oraya koşayım. Gitme gitme 3 kişiler.
Benim amıma koyuyorlardı.
Evet, keşke bir mermi değseydi ama.
Efkan olduğun yer kalabalık evet.
Evet biliyorum.
Kötü oldu bu ya. Ne? Oğlum
Beni vuran eleman da oydu.
adam beni uçarken sniper'la kafamdan vurdu la. Fırat buradakilerden biri low da.
Yakın.
Evin içinde.
Ya vay amına Onur.
Kral mermilerim değecek mi sana ya? Hep böyle içinden mi geçecek yoksa?
Tam alan içindesin bekle orada. <laughs> Tuvalete otur üstüne bir de. <laughs> Sıç burada.
Ha, sıç oraya amına.
<laughs> Şimdi birisi gelip pompalıyla kafasına bir sıkacak.
İçeride bir girecekler, parti var ama. Evet, her dropta bir adam var. Ya o ananı öldür beni orospu çocuğu oradan oraya.
Adamı buldum lan.
Şimdi öldürün bunu.
Oğlum adam mermi kaçırmıyor amına koyayım.
Başkası geldi, çabuk ol. Gençler çaktırmadan sinsi ve haince
Tiye alalım bir şekilde ya.
benim aldığım yere bak amına. Ben terörist kampı ele geçirdim ama.
Bakayım atayım mermi.
Gençler önümde bir ekip var lan.
Abi mermi atarım istiyorsan.
Oğlum çok güzel duruyorlar la burada. Şakaydı gençler. Yemin ederim şakaydı. Ama onları korkuttum.
Dans bombası atayım girelim ona.
Rush itemim yok abi benim. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Oğlum geri dön geri dön geri dön.
O ayak seslerini ben duydum.
Geri dönün amına. Oğlum orası çok kalabalık bu arada. Orada 4-5 kişiler.
Hı-hı.
4 kişi rahat var orada.
Gençler biri öldü amına koyayım. Kral çalının içine biraz daha hiç ıskalamasana hele.
Burası bizim şu an çok iyi bakın.
Onurhan arkama doğru atladı.
Oğlum bu ne la? Mermi ıskalasana amına kodumun oğlu.
Abi rushlıyor.
Cabir onu vurmanız lazımdı lan. Solda solda. Adam dağda amına. İyisin.
Video player
Güzel.
Vurdum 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 abi onu
ne amına.
Öldürün direkt onu.
çek.
Çek onu direkt. Tamam kaç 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 kaç. Cabir lootuyla uğraşma, öleceksin amına.
Öncelikle bunu oynayalım.
Sakin olun.
Geliyor yakın.
2'ye 2'siniz. Kalkanınız falan varsa basın. Aha da yarrağı yediniz.
Geldi.
Ananı sikeyim. Beklemiyordum hiç böyle bir şey ya.
O dans bombasını nereden buldu o sıkkırı? Benim planımda o vardı. Ben atacaktım. Buraya da
Evet,
He,
atlayan çok insan.
iki patladı buraya şu an.
burası.
Onuran bilir burayı.
Ha burası. Burası sana bir ekip geliyor.
Şunu
Ben aşağı iniyorum arkadaşlar.
30 attım oradan birini Onuran'ın. Eğimimi sikeyim. Onuran yardım.
Cabir şu ön koltuğumdakini vur. Ön koltuğumdakini vur. Amına koyayım seni vurdular. Tamam ben de onu vurdum.
Arkadayım ben.
Fırat! Fırat mermim yok. Ne olur vur şunu. Hiç canı yok. Ah. Ah. Mermim bitti amına sikeyim.
Ben neye dönüştüm amına koyayım?
Sen ne yapıyorsun? Aa o.
Oğlum ben bir şeye dönüştüm ama <laughs> neye dönüştüm bilmiyorum.
Oğlum o fazla güçlü la. Öyle hatırlıyorum.
Onları içeceğimize gelsenize şunu direkt patlatalım da fullenelim.
Arkanda medkit var.
Gidin patlatın fullen lan. Ben fullüm.
Lan amına koyayım.
Ben koyayım.
Ne?
Sen fullenmedin mi de amına koyayım?
Bu nasıl bir şans ya.
<laughs> Ben bile fullendim amına koyayım.
Ne bu?
Alayım mı? Alacaksınız mı?
Al amına koyayım.
Al abi.
Aa, on.
Ananı avradını.
Ananı sikeyim ne oluyor la?
Oğlum.
Nereye gittin amına koyayım?
Uçtum, havadayım şu an. Haritanın üstündeyim.
Ne yapıyorsun peki orada amına koyayım?
Onuran gel. Gel gel.
Onur.
Siktir. Fırat şuradaki adamı siksene.
Su dağı aldım ben.
Ne yapıyor oğlum? La öldüm amına koyayım. Oğlum neredesiniz la? La adamlar bizi sikti. Abi sen neredesin ama?
Ananı sikeyim.
Evet.